Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok tatlı bir örgü anlatımıyla karşınızda olacağım. Çocuk eldiveni, örgü çocuk eldiveni ve üzerinde böyle güzel bir araba çalışması var. Bu örgü araba motifini, bu aplikeyi kanalımda anlattım. Videosu var ve bu şekilde eldiven anlatacağım. İki motifle çok kolay yapılışı olacak. Daha önce kanalımda olan diğer kız çocuk eldiveni için onun birleştirmesi farklıydı. Bunun birleştirmesi farklı olacak. Farklı bir birleştirme tekniği kullandım. Üzerinin çok güzel bir süsü olacak. Ben bu renkler tercih ettim. Yine tığım 3 milim 5 numara. İpim de şu şekilde mavi örgü ipi. Siz istediğiniz renkte istediğiniz ip.